De gitmeyecekmiş okula. Boşuna mı kalkıyor bu saatte? Karakola kadar gidiyoruz. Yüzünü as ne bu surat. Ekşi sadım duruyun. Yok bir şey evine engel. Zaten derdim büyük. Efendiler! <laughs> <laughs> ben <Belki, gol yapman>. kim? <laughs> Cumhuriyet'in edilmiş olması buradan ayrı saygı. İstenin mi? Ne var? Benden hiç Atatürk olur mu? Ne olur mu? Atatürk diyorum, Atatürk. Şu bendeki kaça bak ya bak. bak. Bakıyorum da. Ee, bakıp duruyorum ya işte. Ee, tabii kolay değil. Zor. Ah, yaktın beni öğretmenim ya. İyi de Atatürk de hemen Atatürk olmadı ki. Önce Mustafa'ydı, sonra Kemal oldu. Hı hı. Arkasından Gazi oldu. En son Atatürk oldu. En son olmuş işte. Ben nasıl olacağım? Sen beni baksana. Kalk bakayım ayağa bir. şu çantanın sırtını al. Al, al. Heh, kanını çek içeriye. Başını dik tut. Yürü bakayım şimdi, yürü. Oldun mu şimdi? Olacaksın be Hasan, olacaksın. Sen bu yoldan dönme, yeter.